Gel bakalım, gel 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 gel. Gel gel. Gel al. Tut, tut, tut. Burada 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 gel burada. Daha ısırma. Su veriyorum sana, gel. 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 Gel gel. Ay, tatlılığa bak ya. Gel al. Susadın mı sen? He? Susadın mı sen? Gel. Çok güzel tilki. Beyaz tilki. Senin ne işin var buralarda? Yordu gerçi de. Yine geldi bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Ya bu sevgi delisi, sevgi delisi bu. Gel gel gel. Gel. <laughs>